İsmim Hamza Demircan, Yılanlı işletmesinde çalışıyorum. 6 yıldan beri bu işi yapıyorum.
40 saniye. Rekora gidiyor. 1.27. 2.10.
Özdeniz Kayar, Muğla Kavaklıdere'den geliyorum. Orman işlerinde çalışıyorum.
40 saniye. 50 saniye. Hadi hadi hadi.
İsmim İsmail Akgül. Yılanlı işletmesinde çalışıyorum. Yaklaşık 4 sene çalışmaktayım.
Mükemmel. 30 saniye. Güzel. Güzel. 1.20. Hadi rekora gidiyorsun. Koy onları, koştur. Koş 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 koş.
İsmim Mustafa Karataş, Şenyayla köyünden geliyorum. 5 seneden bu yana da orman faaliyetlerinde çalışıyorum.
İsmim Atilla Türkmen. Aydın'dan geliyorum. Yaklaşık 10 yıldır orman işçisi olarak çalışıyorum.
Bravo, haydi. 30 saniye, çok iyi. 40 saniye. Güzel. Hadi oyalanma, hadi oyalanma. Hadi. Koş, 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 koş.
İsmim Aydın Türkmen. Aydın Bozdoğan'dan katılıyorum. Yaklaşık 10 senedir bu işi yapıyorum.
Çok iyi. Geç, tamam, haydi. Bir dakikanın altındasın, hadi. Evet. 1.30, hadi. Devam, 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 devam. İyisin. Devam, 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 devam. Bırak onu, bırak. Devam. Hadi, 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 hadi.
Değerli izleyenler, Muğla Orman İşletme Müdürlüğü'nün ön elemelerini gerçekleştirdik ve şu anda 4+1 atletimizi 4 asil 1 yedek olmak üzere belirledik. Evet Gökhan Bey, kimler ve dereceleri nedir?
Tebrik ediyorum bu güneşin altında yarıştığı için herkese. Bir alkışlayalım mı kendimizi? Arkadaşlar bravo.
Birinci olan arkadaşım 2.05 derecesiyle İsmail Akgül. İkinci arkadaşım 2.16'lık derecesiyle Aydın Türkmen. Barış Akçay 2.32. 2.35 ile dördüncü olan arkadaşım Hamza Demircan. Ersan Güneş de yedekte. Onun derecesi de 2.48.
Değerli izleyenler, Muğla Orman İşletme Müdürlüğü'nün ön elemelerini tamamladık ve 4 tane aday atletimiz belirlendi. Bundan sonra bu 4 kişi ve bir yedekle beraber Muğla Bölge Müdürlüğü'nün takımı olacak. Evet Abit Bey.
Evet, atletlerimiz, sporcularımız hepsi çok güzel yarıştılar bu sıcakta, bu zor koşullarda. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Dereceye giren arkadaşlara da ayrı ayrı tebrik ediyoruz hepsini. Onların emeklerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki elemelerde, üst turda inşallah başarılar diliyoruz. İyi dereceler elde edeceklerine inanıyoruz. Onlar bizim
İzmir'de çeyrek finalde görüşeceğiz diyorsunuz.
görüşeceğiz inşallah hepsini yani. <laughs> Teşekkür ederiz hepsine.
Evet, ilk yarışmanın ilk bölümünü tamamladık. Şimdi ikinci bölümde İzmir takımını seçeceğiz. Değerli izleyenler, Muğla elemelerinin bu bölümünde İzmir bölgenin takımını oluşturuyoruz. Yanımızda daha önce İzmir Bölge Müdürlüğü'nde çalışmış olan yine Abit Bey bulunmakta. Bu sefer İzmir bölge adına konuşacak Abit Bey. Buyurun.
Evet, İzmir Bölge Müdürlüğü'nden gelen arkadaşlar hepsi bir hoş geldiler. Onlar bizlerden farklı değil, bizlerin aynı zamanda arkadaşı, kardeşleri. Onları burada ağırlamaktan, Muğla'da ağırlamaktan çok bahtiyarız, mutluyuz. Onlara da aynı şekilde yarışmada başarılar diliyoruz. İnşallah misafir takım olarak birinci olurlar. Biz onlara birinciliği her zaman vermeye hazırız. Onları aramızda görmekten bahtiyarız. Başarılar diliyorum.
Çeyrek finallerde siz onların misafiri olacaksınız zaten.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Evet değerli izleyenler, İzmir bölgede 9 tane adayımız var. Şimdi yarışma başlıyor. 4 kişilik ana takımı ve bir tane yedek arkadaşımızı belirlemek üzere şu anda yerimizi alıyoruz.
İsmim Tuna Arslan. İzmir Torbalı Orman İşletme Şefliği'nden geliyorum. Orman işçisiyim. Orman kesimleriyle uğraşıyorum. Bugün yarışmaya katılmaya geldik. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İsmim Eren Dağdelen. İzmir Kınık İşletme Şefliği'nden geliyorum. İşim orman kesim işçisi.
İsmim Ali Kesen. Dikili Orman İşletme Şefliği'nden geliyorum. Mesleğim orman kesim işçisi.
İsmim Mehmet Kesen, İncecikler, Bergama İncecikler Orman İşletme Şefliği'nden geliyorum. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar. Kazanacağımıza inanıyorum.
Adım Tevfik Arslan, Mersinliyim. İzmir bölgesinden Torbalı işletmesinden geliyorum.
Ali Yılmaz, Antalyalıyım. İzmir Bölge Müdürlüğü'ne katılıyorum. Orman kesim işçisiyim.
İsmim Soner Boyutaş. İzmir Buca Şefliği'nde çalışıyorum. İşim orman kesimi.
Ergun Demir, Buca Şefliği'nden geliyorum. Orman üretim işlerinden çalışmaktayım.
Deniz Dolu, Antalyalıyım. İzmir Bölge Müdürlüğü'nde çalışmaktayım.
İndirme yeter.
Değerli izleyenler, İzmir bölge takımının elemelerini gerçekleştirdik ve şu anda 4 tane asıl 1 tane yedek adayımız, atletimiz belirlendi. Evet Gökhan Bey, kimdir bu ilk 4 kişi?
Valla öncelikle kutluyorum herkesi. İzmir bölgesi zorlu, dişli bir takım çıkartacak görünen o. Müdürümüzü öncelikle tebrik ediyorum. Doğru insanları bulmuş, getirmiş, öyle söyleyeyim. Hemen de dereceleri söyleyeyim. 2.27'lik derecesiyle Tevfik Aslan birinci. Ergün Demir 2.30'la ikinci. Tuna Arslan 2.31 ile üçüncü. Aynı derecelerle dördüncü ve yedeğimiz var. Deniz Dolu dördüncü, az ceza yediği için ve Soner Baydaş da yedek.
Evet değerli izleyenler, İzmir takımı oluştu. Abit Bey, yine İzmir takımı adına ne diyeceksiniz?
Evet, İzmir takımı hakikaten çok güzel yarıştı. Havanın sıcak olmasına rağmen, yemekten sonra olmasına rağmen arkadaşlar hepsi takım olarak çok güzel bir yarışma çıkarttı. Zevkli bir yarışmaydı. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Dereceye giren arkadaşları da ayrıca tebrik ediyoruz. Çeyrek finalde hem Muğla'nın hem de İzmir'in takımlarını başarılar diliyoruz. Sağlıklı bir yarışma olur inşallah önümüzdeki dönemde.
Evet, 23 Haziran'da bu takımlar, yani İzmir ve Muğla diğer takımlarla beraber İzmir'de çeyrek finallerde karşılaşacak. Şimdi Abit Bey, siz Muğla takımını tutacaksınız, İzmir takımını mı?
Biz her iki takımın da sahibiyiz yani. Hem İzmir'in hem de Muğla'nın sahibiyiz. O yüzden her ikisini de başarılar diyoruz. Eşit mesafedeyiz yani.
Çok politik bir cevap oldu Abit Bey ama <laughs> hadi öyle kabul edelim. Evet değerli izleyenler, Muğla elemeleri sonlandı. Muğla takımı ve İzmir takımını oluşturduk. Önümüzdeki hafta bir başka yerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.